Edirne'de gıda sektöründe hizmet veren bir firmayı ve firma sahibi Mesut Karabulut'u tanıyoruz ve kuruluş hikayesini dinliyoruz kendisinden.
Değerli izleyenlerimiz, geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtan doğasıyla, lezzetleriyle, insanların naifliğiyle ünlü Edirne'den sizlerle beraberiz.
Semtimizin özellikle böyle bir e, işletmeye ihtiyacı olmasıydı. Biz bu işletmeyi yaklaşık yedi yıl önce e, büyük zorluklarla satın aldık. Daha sonra yavaş yavaş e, planlarımızı yaptık. Yaklaşık altı yıldır böyle bir işletmenin planı içerisindeyiz. Son zamanlarda yaşanan bazı olaylar, ülkemizdeki veya dünyadaki yaşanan bazı olaylardan dolayı insanların temel gıda ürünlerine daha çok evde kendileri kolaylıkla ulaşabilmesi için bu tür mağazalara yöneldiler. Biz de bunu biraz daha hızlandırarak bu dönemde e, halkımızla buluşturmak için elimizden gelen her şeyi yaptık. Yaklaşık yedi ay sürdü işletmemizin kurulması. Yani e, girişinden çıkışına kadar bütün her şeyle e, şahsım, birkaç arkadaşım özellikle ailece e, büyük bir mücadele verdik. E, birçok kişinin fikrine, e, önerilerine kulak vererek güzel bir yol aldık. Ürün kontrollerini bizzat kendim yapıyorum. Satın almadan önce e, birçoğunun tadına tek tek bakıyorum. İşletmemizin girişinden dediğim gibi çıkışına kadar e, zararlı olabilecek ürünleri koymamak için mücadele ediyoruz. Özellikle yani e, şu dönemde kesinlikle zararlı e, bazı içecekleri bile işletmemizde bulundurmuyoruz. Ürünlerin kalitesini taze tutmak için gerekirse e, sabah çok erken vakitlerde gelip veya akşam çok geç saatlerde çıkıp korunması için her şeyi yapıyoruz. Tek tek hepsini kontrol ediyoruz. Ee, Daha sonra satışa sunuyoruz. Özellikle kuru yemiş olan kesim bizim artık akşamları özellikle evlerimizde şu zamanda vazgeçilmezimiz kesinlikle.
Vazgeçilmezimiz.
Özellikle bunların fiyatını uygun tutarak şu olumsuz zamanla bütçesi veya maddi sıkıntısı olan herkese destek olmak için mümkün oldukça uygun fiyatlara sunmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Dükkanımızda girişte eğlencelik gibi görünen ama aslında temel ihtiyacımız olan kuru yemişlerimizle, kahvemizle başlıyoruz. Daha sonra baharat, bitkisel çaylar, bitkisel yağlar bölümüyle devam ederken en son evimizin olmazsa olmazı peynir, zeytin ve bakliyat bölümümüz var. Bizim işletmemizde, bizim işletmemiz modelindeki işletmeler için en güzel kısım e, ürünlerin Tamamen açık olarak sergileniyor ve e, müşteri tarafından istedikleri şekilde doldurulabiliyor olması. Gerekli önlemler alınarak müşteri tadına bakabiliyor. E, beğendiği ürünü, beğendiği miktarda, beğendiği fiyattaki ürünü istediği kadar alabiliyor ve e, ödemesini de yapıp rahatlıkla tüketebiliyor. Özellikle en başta söylediğimiz gibi ürünlerimizin tamamı temel ihtiyaç ürünleri. Yani bugün e, evimizde keyfi olarak bile gördüğümüz ürün en başta Türk kahvesi. Türk kahvesini bile en güzel şekilde çekip burada gerekirse ikram ederek, tadına baktırarak o şekilde müşterimize sunuyoruz.
Bunu ben buradan garantilemek istiyorum. Biz gerçekten yeni taze çekilmiş kahveyi içtik, tükettik.
Evet. Evet.
Çok da memnun kaldık vallahi. Yani bu alanda da özenli çalışıyorsunuz siz.
Dükkanımızın zaten girişine koyduğumuz bu kahveyi yani müşterimize en e, güzel en güzel şekilde hoş tutarak dediğimiz gibi dilediği gibi tadına da bakabiliyor.
Kokuyla mest ediyorsunuz biraz.
Aynı anda pişirip o taze çekilmiş kahveyi pişirip müşterimize sunabiliyoruz ki birçok müşterimiz bunu tercih ediyor ve çok olumlu sonuçlar aldık. Ee, sadece burada kuru yemişte, bisküvide, çikolatada değil, peynirde değil. Burada Türk kahvesinin de tadına bakarak almasını sağlıyoruz.
Hem de herkesin sizlerle kırk yıl mecburi hatır bırakmasına sebep oluyorsunuz. Aslında bu güzel bir taktikmiş.
Biz bunu
Ben bunu sevdim.
biz bunu özellikle bütün müşterilerimizde e, yeni gelen, özellikle dükkanımıza ilk defa gelen müşterilerimize bir pakette kahve hediye ediyoruz. Bu hediyeden dolayı da herhalde bir yüz yıla çıkarıyoruz hatır meselesini.
Kesinlikle.
Ee, geleceğimiz garanti altında diye düşünüyoruz ama bizim garantimiz tamamen hizmetimiz.
Uzman kadrosuyla birlikte emeklerini tüm hızıyla burada devam ettiren, kendisinin alçak gönüllülüğünü bir kenara bırakarak ben söylüyorum, gümbür gümbür geliyoruz diyorum. İş ve başarı tekrar sizlerle olacak. Hoşçakalın.